ABC eşkenar üçgen, O noktası bu eşkenar üçgenin iç teğet çemberinin merkezi. Evet, iç teğet çemberinin merkezi açıortayların kesiştiği yerde A ile O'dan geçecek şekilde bir doğru çizildiğinde bu açıortay olacaktır. ABC eşkenar olduğundan dolayı açıortay doğrusu aynı zamanda dikme, aynı zamanda kenarortay olma özelliğine de sahipti. Yani ben A'dan ve O'dan geçecek şekilde böyle bir doğru çizdiğimde B ve O'dan geçecek doğru parçası için de aynı şey geçerli. C ve O'dan geçecek doğru parçası için de aynı şey geçerlidir. Şimdi kenarortayların kesim noktası olduğunu düşünürsem önce O noktasının ağırlık merkezi olur ve ağırlık merkezinin kenara olan uzaklığı 1 birimse köşeye olan uzaklığı 2 birim bilgisini kullanalım. Yani burası 6 birim olduğuna göre AO uzunluğu 12 birim uzunluğundadır. Yarıçap olduğu da göz önünde bulundurulursa buranın üst tarafta yarıçap olduğundan dolayı 6, daha üstü demek ki toplamda bu şu kısım 12 olması için 6 santimetre olarak bulunur. Şimdi ben bu iki çemberin kesiştiği bu noktadan her ikisine birden teğet bir doğru parçası çizdiğimde oluşturacak yukarıdaki üçgen yine eşkenar üçgen olur ABC üçgeni gibi. Az önce bahsetmiş olduğum ABC üçgeninde O noktası hem açıortayların hem kenarortayların hem de dikmelerin kesim noktası oldu. Şimdi bu üçgen için de geçerlidir. Yani bu nokta iç teğet çemberinin merkezi, aynı zamanda ağırlık merkezi olacaktır. Bu mesafenin 6 olduğunu hatırlarsam eğer, az önce bulmuştuk. 2'ye 4 şeklinde ağırlık merkezi özelliğini kullanırsam eğer 2'ye 4 şeklinde paylaşılır. Küçük dairelerden herhangi birinin yarıçapının 2 olduğunu bulduk. Bunlar hepsi birbirine eş olduklarından dolayı her biri 2'şer santimetre yarıçaplı dairelerdir. Alanları toplamı isteniyor bizden bu dairelerin. Pi 2'nin karesi herhangi birinin alanı. 3 tane oldukları için 3 ile çarpıyorum. 4 pi çarpı 3 12 pi 3 tanesinin alanı olur toplamda.